Şimdi birazdan Orhan Gencebay canlı yayında olacak sevgili seyirciler. Ee, üstadımız e, Türk müziğinin önemli bir ismi Orhan Gencebay'dan önce e, Ozan Zeybek. İki O'nun arasında kaldım sevgili dostlar. Ozan Zeybek hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın.
Günaydınlar, iyi sabahlar dileriz.
İyi sabahlar.
Fotomaç gazetesinin yazarı, e, birazdan futbolu konuşacağız. Beşiktaş'ta Sergen, e, Sergen'i söylemişti. Söyledikleri e, burada zaten arşivlerimizde de var. E, şimdi geçen hafta kendisini Instagram'dan takip ediyorum. Siz de takip edebilirsiniz. Özellikle e, maç e, tahmini yapanlar, iddia oynayanlar. Ha, teşvik etmiyoruz ama e, Türkiye Hırvatistan maçına ısrarla üst dedi. Israrla. Maç başlamasına iki saat var.
Tahir burada müdahale edeyim. Üst demedim ben, iddiacılar için söylemiyorum. Bol gollü bir maç bekliyorum dedim.
Bol gollü bir maç.
Bol gollü bir maç bekliyorum dedim.
Ya bu ne demek?
Evet.
Üst demek o zaman.
Üst demek de onu e, bir, takip edenlerin hepsi iddiacı değil.
İddia oynayanlar için. Ee, iddia oynayanlar için üst demek.
Yani o yüzden gollü bir maç bekliyorum diye seyir zevki yüksek.
Ya herhalde yani tabii ki. Tabii ki sizi takip edenler iddiacı değil.
Evet.
Ama bugün ben iddia oynasam, iddia oynasam sizin e, tahminlerinize e, görürüm mesela. üç üç mü bitti o maç Türkiye?
üç üç.
üç üç altı gollü var.
Evet.
Evet Ozan Zeybek, güzel dedin. E, tabii ki sizi e, takip edenlerin ya da sizi ekranlarda bugün mesela bendesiniz. Öğlen A Spor'dasınız. E, diğer kanallara çıkıyorsunuz. E, T G R T'desiniz. E, tabii ki bugün sizi takip edenler iddia için takip etmiyor.
Hı hı.
Ama bugün ben iddia oynasam sizi takip ederim. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Türkiye e, milli takımı ile ilgili başlayalım. Türk milli takımı ile ilgili.
Milli maç haftasındayız. Türkiye iyi bir hazırlık maçı yaptı. Hırvatistan'la oynadı. Klasikleşmiş oldu artık. Yani bizim şehir takımlarımız e, sezon hazırlıkları yaparken hazırlık maçları oynayacağı zaman hep yakın komşularıyla oynarlar. Biz de hemen hemen her sene Hırvatistan'la mutlaka bir maçımız oluyor.
Evet, komşumuz.
E, yani komşumuz olmasa da yani her sene Hırvatistan'a alıştık. Bir de Hırvatistan'la ilgili bizim güzel hikayelerimiz var. Yani son dakika dön çevirdiğimiz maçlar var. Ee, iyi bir maç oldu. Ben zaten bu maçın bol gollü olacağını bekliyordum. Çünkü e, yurt dışında oynayan sporcularımız, futbolcularımız çok formdalardı. Yurt içinde de öyle.
Evet.
Yani mutlaka skor üreteceğimizi düşünüyordum. Hırvatistan'ın da bir gol atması halinde zaten e, bol gollü olur diye söylememin sebebi de oydu.
Evet.
Genel anlamda milli takımımızı çok beğendim. Ee, Şenol Güneş sadece taktik teknik vermemiş oyunculara. Yani inanılmaz bir özgüven de aşılamış. Baktım hani oyuncularımızın hepsi kendine güvenen, dirençli, sahada sırıtan, olumsuz anlamda sırıtan hiçbir oyuncu yoktu.
Hmm. Evet.
O yüzden ben milli takımdan memnunum. Yalnız bizi şey yanıltmasın. Hırvatistan'la yaptığımız hazırlık maçında iki takım da denediği oyuncuları vardı. Yani Hırvatistan'da özellikle ilk defa milli yaptıkları oyuncular vardı. Ee, Rusya maçımız var. Yarın akşam saat sekizde.
Evet.
Bu resmi bir maç.
İzleyeceğiz inşallah tabii.
Resmi bir maç. İstanbul'da oynuyoruz maçı. Yani bu maçın, ben bu maçın Hırvatistan gibi Türkiye'nin kazanmasından yana ben e, Türkiye bir, bir adım daha kazanmaya yakın.
Tahminin ne olur? Ee, tabii temennimiz Türkiye'nin kazanması.
Zaten e, Biliyorsun bu bu grupta en üstteki bir üst lige çıkıyor. Dört kişi, dört takımdan en üstteki bir, bir üst lige çıkıyor.
Evet.
En alttaki de bir alt lige düşüyor.
Evet.
Bizim mutlaka kendi göbeğimizi kendimizin kesmesi lazım. Türkiye'nin mutlaka bir maç kazanması lazım. En azından bir alt lige düşmemek için.
Evet.
Üste çıkamıyorsam alta da düşmemek burada daha önemli.
Evet. Mesela Ozan Zeybek'in Fotomaç'taki yazılarına bakıyorum. Hani sosyal medyadan da bazen gazete alıyorum, okuyorum da. E, ben de tabii iyi bir futbol severim yani. Mesela gerçekten hani burada yüzü diye demiyorum. E, geleceği yazıyor arkadaşlar. Yani gündelik takımları yazmıyor. Gelecek nedir? İşte buyurun ekranda da görüyorsunuz Sergen Yalçın. E, iki haftadır e, söylemiştiniz. Daha haftalar öncesinde söylemiştiniz.
Bizi çürüttüler ama.
Bir sıkıntı var demiştiniz.
Tahir bizi çürüttüler, dün çıktılar.
Evet, biz siz söylediniz, ben söyledim.
Ama bil ki, emin ol ki dünyanın neresinde olursa olsun yönetim ben e, hocamın arkasındayım veya şöyle ne diyecek zaten Tahir, kalkıp da söyleyemezler ki yani biz hocayla sıkıntı yaşıyoruz deyip ondan sonraki maça yani bir antrenmana çıkmaz ki adam.
Evet.
O yüzden bu şekilde davranmaları normal. İçerideki e, sıkıntının olduğunu artık gün yüzüne kendileri çıkardı. Bizim fazla bir şey söylememize gerek yok. E, yakın zamanda görürüz.
Şimdi haftalar önce sizinle ben bir canlı yayın yapmıştık. Hatta ilk haftaydı maçlar başladığında. Siz dediniz ki Fenerbahçe'yi çok iyi görüyorum.
Evet.
Fenerbahçe'nin e, ligde yani büyük bir aksilik çıkmazsa şampiyon olacağını düşünüyorum. Ben de aksine Galatasaray'ın şampiyon ol, bir Beşiktaşlı olarak Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünüyorum demiştim.
Hı hı. Evet.
Hatırlıyorsunuz.
Evet.
E, aynı şeyi yine söylüyor musunuz?
Söylüyorum, Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını düşünüyorum.
İyi gidiyor mu? Ama Konyaspor'da
Yani geçen hafta Konyaspor'a bir laf vardır yani Anadolu'da. Kuş mu taşa değdi, taş mı kuşa değdi? Yani böyle bir, bir olay, bir <laughs> kaza geldi başlarına. Yani bazen kuşa taş atarsın sen değdiremezsin de kuş gelir yanlışlıkla vurur ona.
evet.
Onun gibi bir olay oldu diye düşünüyorum. Fenerbahçe'yi çok iyi etüt etmişler. Fenerbahçe'nin oyun anlayışını değiştirmesi lazım ama bu, bu milli maç arası Fenerbahçe'ye çok iyi gelir diye düşünüyorum.
Evet.
Fenerbahçe'nin şampiyonlukta yani birinci sırada yine Fenerbahçe'ye yazıyorum. Tahir pek bugünlerde gündeme gelmeyebilir. Geçenlerde yine konuşmuştuk Galatasaray için ne diyorsun diye. Sen de çok güzel bir K J e, yazmıştın burada. Galatasaray tweet takımı oldu diye konuşmuştuk geçen hafta veya bir önceki hafta.
Evet.
E, şimdi seçime gidiyor Galatasaray. İçeride o gün büyük bir toplantı vardı Fatih Hoca ve yönetim arasında. Büyük ihtimal işte rotayı zaten o gün çizdiler. O gün hemen akabinde bunu bildirmediler ama birkaç gün sonra çıktı bu olay. Diyorsun yani Galatasaray'ı da ben şampiyonluk favorisi olarak görüyorum diye.
Evet.
Yani bu iş Galatasaray'ın önünde bir seçim var. Devre arası transfer olayları var. Gelecek başkan bunları gerçekleştirebilecek mi, yapabilecek mi? Maddi sıkıntılar gün yüzüne çıkacak.
Tabii.
Yani ben Emre Belözoğlu birinci faktör.
Ali Koç'un gücü ikinci faktör.
Evet.
Fenerbahçe'yi yine bu yılın favorisi olarak görüyorum.
Yılın favorisi.
Evet.
Trabzonspor'u çok merak ediyorum. Özellikle bizim çok izleyicilerimiz var Trabzon'dan.
Bana da en çok soru Trabzonspor'la ilgili geliyor.
Ee, en çok oradan geliyor.
Evet.
Trabzon'a ne oldu ya? Trabzonspor nereye gidiyor?
E, Trabzonspor Abdullah Avcı'yı aldı.
Evet.
Sezon başı da Abdullah Avcı'yı almıştı. Abdullah Avcı ile o zaman konuştuğumuzda bir gün sonra imza atacağını, sunum yaptığını söylemişti. Ee, Eddie Newton başkanı nasıl ikna ettiyse ya da başkanın kafasını nasıl çeldilerse e, o gün Eddie Newton gitti. Bu işin uzun sürmeyeceğini zaten hep söylüyorduk. Yalnız yine şunu söyleyeyim. Abdullah Avcı hayırlı olsun. Yalnız e, geçen hafta söylediğim gibi Başakşehir'deki başarılı Abdullah Avcı direkt Trabzon'a gitseydi bu işin hani uzun vadeli olabilir diye düşünüyordum.
Evet.
Beşiktaş'ta bir sendeleme oldu. Aslında benim gözümde sendeleme değil bu.
Hmm.
Beşiktaş taraftarı böyle bir e, şey yarattı yani. Adam Abdullah Avcı hakkında e, olumsuz şeyler yarattılar.
Evet. Ünal Karaman'dan sonra Trabzon'un sırtı doğrulmadı yani. Kendine gelemedi Ünal Karaman'dan sonra. Yanlış mı düşünüyorum?
Yani mesela Hüseyin Çimşir'in de ben iyi gittiğini düşünüyorum.
K J'yi değiştirin.
Hiç orada Newton'la ben e, şey var Trabzonspor'da. Babadan oğula, dededen toruna gibi bir mevzu var. Mesela Ünal Karaman yardımcısı Hüseyin'di, Hüseyin Çimşir'e geçti.
Evet.
Onun yardımcısı Eddie Newton'du, ona geçti. Bekliyordum ben de artık Eddie'nin yardımcısına mı geçer diye.
Evet.
Şimdi doğru bir hamle yaptılar.
Evet. Yani siz başarılı olur diyor musunuz Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'da?
Abdullah Avcı gibi teknik adamı alırsan kısa ve net bunun cevabı şu. Yani başka hiç uzatmaya gerek yok. üç yılı gözden çıkarıyorsan Abdullah Avcı başarılı olur.
Ama Beşiktaş'ta olmadı. Ben bir Beşiktaş taraftarı olarak.
üç yılı gözden çıkarmadı ki Beşiktaş. üç ay dayanamadı.
Ha tabii tabii tabii.
Sabretmek önemli.
Tabii.
Abdullah Avcı sadece yarışmacı değil, hem yetiştirici hoca hem yarışma özelliği de var.
Hmm.
Bir sistemini kurabilmesi için bir teknik adamın en az bir yıl lazım. Şu andaki geldiği kadroyu, şu andaki Trabzonspor Abdullah Avcı kurmadı.
Evet.
Bunu revize edebilmesi için kendi oyun anlayışını sergiletebilecek oyuncuları koyması lazım takıma. En az üç yıl lazım. Yani bu sene e, dayanırlarsa seneye yine kafaya oynayan bir Trabzonspor olur.
Trabzon olur diyorsun. Ama oyuncular yok.
Evet.
Mesela çoğu oyuncusunu Sörloth'u gönderdi.
Mutlaka alacaklar, <laughs> alacaklar.
Birçok alacaklar mı?
Charlotte'un kulağını çınlatıyorsun hep. Belki Charlotte Türkiye, Türk takımları şimdi Beşiktaş, Fenerbahçe de onun peşinde.
Peşinde değil mi?
Peşindeler yani kiralık alabilir miyiz diye düşünüyorlar.
Oo.
Benim için zor bu. Hani e, umarım Charlotte yine Türkiye'de oynar ama benim için zor.
Evet.
Tahir, futbol bir yana. Hani o takımı soruyorsun, bu takımı konuşuyoruz, milli takımı konuştuk. Asıl tehlike şu anda şu. Belki liglerimiz oynanamayacak duruma gelebilir. Bu sadece Türkiye için değil, dünya futbolu için de.
Evet.
O kadar büyüyen e, bir virüs olayı var ki şu anda. Yani biz Mart ayında, Nisan ayında evlerimizden çıkmıyorduk. Bazı hafta sonu yasaklar vardı, sokağa çıkma E, kısıtlamalar diyeyim, yasak da demeyeyim, kısıtlamalar vardı. Şu anda o günlere göre daha yüksek seviyede.
Evet. Evet.
E, o zamanlar duyuyorduk televizyondan, bugün bin vaka var, işte iki bin vaka var, altı yüz vaka var. Hep soruyorduk, seninle telefonla konuşuyordum, onunla konuşuyordum, sen, senin çevrende birinde var mı, eşinde dostunda yok diyorduk.
Evet.
Ama şimdi çevremizde herkesde bu olay yayıldığı için bu iş futbola da yansıyacak.
Evet. Evet.
Yani e, belki liglerimizin oynanmama durumuyla bile karşılaşabiliriz. Şu anda bunu net emin olarak söyleyemiyorum ama kafamda artık özellikle bu sabah haberleri izledikten sonra yüzde elli kısmında oturdu bu.
Hmm.
Yani e, Aralık ayından itibaren ya da devre arasından itibaren belki e, futbolla ilgili de bir kısıtlama gelebilir.
Evet, Galatasaray'da e, Galatasaray'da konuşacağız birazdan. Bu arada e, çok sevgili abi e, Galatasaray'a e, ömrünü vermiş bir kişiden bahsediyoruz. Dinçer Azapan'dan bahsediyoruz. E, dün o kadar çok Galatasaraylılardan mail aldık. Dinçer Azapan, neden Galatasaray Başkanlığı'na aday olmadınız, neden ailenize zaman ayırıyorsunuz diye e, birçok mail ve bize e, mesaj gönderdiler. E, biz de buradan Dinçer Azapan'a seslenelim. Neden bu fikrinizden, kararınızdan vazgeçtiniz? Galatasaraylılar e, sizin Galatasaray'a başkan adayı olmanız için çağrıda bulunuyorlar. Lütfen bu çağrıyı da cevaplarsanız Dinçer Azapan seviniriz diyelim.
Şimdi görünürde e, benim tahminim bir hafta on gün içinde bir yedi sekiz tane Galatasaray başkanlığı için adaylar kendilerini açıklamaya başlarlar.
Değiştirelim. Evet, Haluk Ulusoy da adaymış herhalde.
Yok, sanmıyorum.
Evet.
Sanmıyorum. Yani öyle bir şey olacağını da sanmıyorum. Şu olur ama bu yedi sekiz isim son on güne girdiğimizde de e, dörde beşe düşer.
Evet.
E, üç kişiden fazla, üç tane adayın, yani üç tane adaydan fazla bir yarışma olacağını sanmıyorum. Bir seçim olacağını sanmıyorum.
Evet, son e, şeyinizi alalım. E, Orhan Gencebay bekliyormuş.
E, son şeyim, milli takıma başarılar diliyorum. Umarım hem Rusya'yı hem Macaristan'ı yeneriz.
Evet.
Hem Rusya'yı hem Macaristan'ı yenersek ve Macaristan puan kaybederse o Sırbistan'la oynadığı maçta biz bir üst gruba çıkıyoruz.
K J'yi değiştirin arkadaşlar.
Bu da çok önemli bizim için.
Evet.
Umarım alt, benim, benim temennim şu anda bir alta düşmeyelim de üstte bir, bir sonraki turnuvada çıkarız, önemli.
Hmm. Peki Rusya'yı yenebilecek güçte miyiz?
Tabii.
Bilmiyorum iki takımın şeyinde. Siz daha...
Evet evet Rusya'yı yenebilecek güçteyiz ve ben bir adım önde görüyorum bizim.
Hmm. Türkiye'nin.
Evet, sadece duygusal temenni değil bu yani. Ta, e, bir adım öndeyiz.
Hmm.
Mantıken de öyleyiz.
Bir önceki maç ne oldu, Türkiye-Rusya maçı?
Berabere kalmış.
Berabere kaldı.
Evet.
Ee, ama maç Rusya'daydı değil mi?
Rusya'daydı.
Şimdi kendi sahamızda.
Kendi sahamızda.
Fenerbahçe'nin stadında oynuyoruz.
Kendi sahamızda da bir seyahat yorgunluğunun dışında bir ekstrası yok artık. Zaten taraftarsız oynanıyor. Ama psikolojik açıdan bizim oyuncularımız daha duygusal yapıya sahipler. O yüzden etkilenirler.
Evet.
Kendi sahamızda oynuyoruz ve bir daha söylüyorum, bir adım öndeyiz.
Evet.
Rusya'yı yenebilecek güçteyiz.
Evet.
Bir adım öndeyiz. Umarım da kazanırız.
Ee, şey Ozan Bey bana zamanında geçen hafta Fenerbahçe Konya. Şimdi arkadaşlar bakın sosyal medyada bana bombalıyorsunuz ama yani şimdi Ozan Bey evliya değil, Ozan Bey peygamber de değil. Yani adam futbolu okuyan bir adam, futbol profesörü benim gözümde. Ha gerçekten de arkadaşlar bilmiyorum, Instagram'da Ozan Zeybek'i takip ediyor musunuz? Maçları tahmin ediyor yani. Sivasspor'un iki maçı vardı. Ee, tamam işte geçen hafta Fener Konya'yı yenecek dedi. Bugün benim sekiz yaşında oğlum bile Fenerbahçe'nin Konya'yı yeneceğini düşünüyordu ama olmayınca olmadı yani.
Onun cevabını verdik.
Evet.
Kuş taşa değdi dedik.
Kuş taşa değdi.
Evet, taş kuşa değil. Kuş da.
Taş kuşa değil.
Biz taşa attık ama <laughs> tutturamadık.
Yani ama çoğu maçları da tam mesela Türkiye'nin bu maçta şey diyorsunuz yani Türk milli takımının
Türkiye'yi favori görüyorum ben bu maçta.
Türk milli takımını favori görüyorsunuz.
Evet.
Ee, arkadaşlar hazırlıyor musunuz Orhan Gencebay'ı? Ee, bir bağlama şey var. Tamam o zaman biz vedamızı edelim. Ee, siz İlber Ortaylı'yı hazırlayın arkadaşlar.
Evet.
İlber Ortaylı'nın haberini. Ozan Zeybek futbol severlere son söyleyeceğiniz. E, siz hala ısrar ediyorsunuz. Fenerbahçe'nin e, bu sene şampiyon olacağını düşünüyorsunuz.
Bu ısrar veya temenni değil, tahmin. Yani benim gidişata göre baktığımda veya bugüne kadar olan tecrübemle ortaya çıkardığım tablo bu.
Evet.
Fenerbahçe şampiyonluğun en büyük favorisi olarak görüyorum. Ardından da Galatasaray'ı yazıyorum sizin gibi.
Ardından.
Kimse unutmasın, Başakşehir'de bu ikiliyi zorlayacak üçüncü takım.
Hmm.
Ee, siz Beşiktaş mümkün değil kelimesi bizim gibi yani bir ayıp olur, ayıp olur ama e, önümüzdeki maçlara baksınlar.
Beşiktaş'a mümkün değil, şans vermiyorsunuz. Çok iddialı olur diyelim. Ayıp olur tabii.
Öyle diyeyim artık yani.
Evet, önümüzdeki maçlara baksınlar diyelim.
Evet.
Ee, efendim teşekkür ediyoruz Ozan Zeybek.
Ben teşekkür ederim.